Sevgili dostlar, YecGamersWorld kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Monster laptopum hakkında bilgi vermek istiyordum. Arkadaşlar laptopun kurulumunu yaptık. Windows 10'u kurduk. Key'leri de onayladık. Ben performans testlerinden bahsedecektim. Makine yaklaşık aşağı yukarı bir 4-3-4 gün falan oldu. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntısı yok. Her şey yolunda. Bazı ayarlar var mesela burada. Control Center ayarları var. Burada mesela power, sessiz mod var. Güç tasarrufu var. Eğlence var. Performans var. Şimdi arkadaşlar bunlar şöyle diyelim, sessiz diyelim ki bir ofis bir şeyle uğraşacaksınız değil mi? Şöyle göstereyim. Sessiz modda çalışıyorsunuz. Güç tasarrufu da film izlediğinizde diyelim falan çok böyle pil gitmesini istemiyorsunuz. Bu modda eğlence modu oyundur, işte müziktir falandır, ıvırdır, zıvırdır bunlarla ilgili. Performans modu da oyun oynayacağınız zaman hani böyle grafik ayarlarını zorlayan oyunlar için oluyor. Burada FlexKey var. Bunu tam bilmiyorum. Klavye mlavye ile ilgili falan bir şeyler tam. Burada fan kontrolü var arkadaşlar. En özel diyorum. En fazla dediğimiz zaman burada mesela fanların şeyleri var. Dönenceleri var. Burada bakın. GPU'ların 38 yazıyor şu an. Tam görünmüyor ama. 38, 40, 5000 fanların sessiz alabilirim. Bunu tavsiye etmiyorum ben arkadaşlar. Ya bu kaynaklarda incelediğim kadarıyla kimileri çok fazla fanın yıpranmasına sebep oluyor diyor. Teknik servisi aradım. Onlar da böyle bir şey diyor ama benim her zaman tercihim sessiz, yani otomatik modda olması daha iyi. Bu aşağıda denge olayı var arkadaşlar. Burada fanın daha dengeli çalışmasını aktif edebilirsiniz ama benim tercihim oyunları ya da bir şey yapacaksanız maksimum tutun. Yapmayacaksınız tabii de düşük de tutsanız kafi. LED keyboard var arkadaşlar. Burada birçok renk var. Örneğin vereyim, mavi yapın. İşte değiştiriyorsun. Bu RGB bir klavye ama şöyle bir sıkıntı var. Yanıp yanıp sönmüyor. Yani burada birden fazla bir renk var. Mavi var, işte bu var, pembe var, yeşil var, kırmızı var, işte sarı var, tranj rengi var. Valla ben genelde mavi seviyorum. Mavi ile kırmızı arası takılıyorum. Burada uyku zamanlayıcı falan var. Şöyle göstereyim. Bir saat falan böyle yaptığınız zaman açılışta klavyenin rengi değişiyor. Mesela atıyorum maviydi, sarıya geçiyor falan. Hani böyle çok RGB yanıp yanıp nefes alma modu yok. Hani ekstradan mesela benim burada oyuncu klavyem var. Gaming klavyesi. Mesela bu alır. Ben genelde böyle bunu şey kullanmıyorum. Böyle buna böyle oynamayı, yani burayı böyle pek şey yapmayı seven bir insan değilim. Biraz titiz ve dikkatli kullandığım için ben genelde klavye kullanıyorum Everest'in. Daha Asus kablosuz farem var. Oyuncu, ofis. İkisi bir arada zaten. Burada da dediğim gibi bu var. Yanıp yanıp sönüyor zaten Everest'in.
Hani o yüzden pek yüklenmiyorum ana klavyeye. Fazla yıpranmasın diye. Bunun haricinde arkadaşlar GTX 1650 Ti dedik. Geçenlerde zaten Resident Evil bir görüntü şey yaptık. Panel olarak da hani ondan da bir bahsedebilirsek. Şöyle yapalım. YouTube'a girelim mesela. Bir video falan açalım. Hani ses kalitesi burada dedik zaten. HDMI Sound Blaster sistemi. Basitten mesela bir şarkı açalım. Ne bileyim. Şöyle yapalım. Bir Inna'dan, Inna aklıma şarkıcı deyince Inna geliyor. Inna'dan bir şey açalım. Şöyle mesela açayım. Hani ses kalitesinin de ekranında ne kadar? Yani ekran 144 Hz. IPS bir ekran. Kendini yenileme yani 144 Hz tazeleme oranı var. Bunların tabii şöyle bir durumu var. Daha üst Abra, Toolbar, Semruk'ta daha fazla artıyor. Yenileme oranı ile ses kalitesi oranı. Şöyle göstereyim mesela işte. İşte hesap edin arkadaşlar görüntünün ne kadar gerçekçi olduğunu. Canlılık, mat. Çünkü şöyle bir şey var. Gaming laptoplarda ofis bilgisayarlarına göre daha fazla şey var. Özellikle ofis bilgisayarları eski teknoloji olduğu için gaminglerde şu anki Monster olsun, Lenovo olsun, HP olsun diğer markalarda yenileme oranı olduğu için ekran bu denli tazelik, bu denlik yenileme oranı gösteriyor arkadaşlar. Canlı, içinde yaşıyormuş gibi gösteriyor. Gerçekten panel kalitesini zaten Monster'ın biliyorsunuz üst seviyede. Ben Monster tercih ettim. Araştırdım, incelemem sonucunda. Diyeceğim bu makine gayet güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim açıp like atarsanız sevinirim. Herkese hayırlı bir haftalar diyorum.